İstanbul'da 15 yıl önce Münevver Karabulut'u canice öldüren Cem Garipoğlu'nun mezarı açıldı. Mezardan çıkarılan ceset tabuta konularak Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Cem Garipoğlu'nun mezarının açılma işlemi tamamlandı. Sabah saatlerinden itibaren polis ekipleri mezarlık çevresinde geniş güvenlik önlemleri aldı. Görevlendirilen Cumhuriyet Savcısı, polis ve olay yeri inceleme ekipleri, Adli Tıp Kurumu görevlileriyle Münevver Karabulut ailesinin avukatı Rezan Epözdemir mezarlıkta hazır bulundu. Garipoğlu'ndan alınan DNA örnekleri ailesiyle eşleştirilecek ve mezardaki kişinin Garipoğlu olup olmadığı netlik kazanacak. Karabulut ailesinin avukatı Rezan Epözdemir, Cem Garipoğlu'nun ölümünde şüphelerin olduğunun tekrar altını çizdi.
İntihar eden kişi ne yapar? İntiharın en tipik tezahürüdür. Bir intihar notu veya intihar mektubu bırakır. Yani kendisini intihara iten olaylarla ilgili sosyolojik olarak, psikolojik olarak bu olaylarla ilgili intiharın müsebbibi olan olaylar ve sorunlarıyla ilgili dış dünyaya yansıyan bir irade beyanı olur. Burada o var mı? Yok. Peki yeterli vakit var mıydı? Vardı. 5 yıldır cezaevinde, bir gün önce bile koğuşta yürüyor. Çince Rusça öğreniyor. Bir intihar mektubu yazmak, intihar notu yazmak bu kadar zor olmasa gerek.
Epözdemir, Fethi Kabir kararının nedenini Garipoğlu ailesinin davranışları ve paylaşımları olduğunu belirtti.
Çocuğunuz hunharca ve vahşice katletmiş Münevver Karabulut'u. İnsanın insan olma vasfına aykırı bir şekilde. Boyunda ters V'ler, bileklerinde çizikler, yaşarken testereyle kafası bedeninden ayrılmış bir şekilde hunharca katletmiş. Siz Allah rahmet eylesin demiyorsunuz. Başsağlığı dileklerinizi iletmiyorsunuz. Nedamet duymuyorsunuz. Dönüyorsunuz cinayetin işlenmiş olduğu kanepenin, kanlı kanepenin üstünde adeta bu cinayeti kutsiyet ve kıymet atfederek iki kızınız ve oğlunuzla birlikte gülücüklerle mutlu aile fotoğrafı. Ya bir insan kan gölüne dönmüş olan bir kanepeyi yıkayıp temizleyip bu cinayetin sembolü olan bir kanepenin üzerinde kamuya açık bir şekilde dışarıya bir fotoğraf çekip yayınlar mı ya? Bu nasıl bir şeydir ya? Bu insani midir? Yani ben bunu anlamakta hakikaten zorluk çekiyorum ya.
Avukat Epözdemir, adli tıptan çıkacak sonuçları değerlendirdi.
3 sonuç gelebilir. 3 sonuç gelebilir. Birinci sonuç şu söylenebilir. Biz inceleme yapamıyoruz, aradan geçen süre nedeniyle inceleme yapamıyoruz. Sağlıklı tespit yapamıyoruz. 2, ölen Cem Garipoğlu'dur. YSTR, DNA'lar ve genotipler örtüşüyor. Üçüncüsü de ölen Cem Garipoğlu değildir. Bu üç tespitte yapılabilir. Her birinin kendi içerisinde Türkiye'de yaratacağı şüphesiz ki olağan ve olağanüstü sonuçlar olacak.